Herkese merhaba arkadaşlar, ben Asabey. Bugün arkadaşlar Ark'ın yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün yanımda Mavili var arkadaşlar. Arkası zaten riskli, siz de biliyorsunuz. Burada hemen dungeon'dan aldığım hayvanları dirilteceğim. Evcilleştireceğim hızlıca. İlk başta basitten başlamak istedim. Jerboa'dan, yani şu çöl faresi mi diyorlar. Ondan başlayayım dedim. Al. Evcilleşti. 49 49 diyor sanırım. Of, çok iyisin. Bunu alalım, ondan sonra gidip sıradaki hayvanımıza geçeceğiz. Bugün 3 hayvan evcilleştireceğiz bu bölümde. Pasif. Şimdi dur. Gel. Şimdi sıradakimize geçelim. Sıradaki hayvanımıza. Doğadan. Kabul et. Başladım. Mavili gel oğlum buraya. Önemli hayvanları alacağım işte arkadaşlar dungeon'dan. Ondan sonra bu bölümden sonra gideceğiz. Süper Mama ile Griffin evcilleştireceğiz. O bölüm gelecek artık yani. Vuruyorum vuruyorum da kaçma cesareti yok. Gel şöyle beni bir kovala biraz. Benim King Kong'la şey gelmesin de kunduz. Araya gidersin. Evet. Kaçmaya başlayacak mısın?
Bayıldı. Çok güzel. Bayılttık. Güzel bir yerde bayıldı yani. İyi. Neyse arkadaşlar, bu evcilleşsin de görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere evcilleştirdim doğadanı. Hayvanımın canını da fullledik. Şimdi sıradaki şeyimize geçelim, hayvanımıza. Bu burada takılsın. Biz gidelim. Sıradaki hayvanımızı bir çağıralım. Evet. Sıradaki hayvanımız Megatherium. Bakalım. İki tane almışım sanırım. Tamam, birini dirilteceğim. Şunu bir diriltelim. Bakalım ne renk çıkacak. Bir farklı renk falan. O beyaz renk. Güzel. Vuramadık. 10k canlı bir şey bu. Çok rahat evcilleştiririm ben bunu. Erkek. Hop hop pasif. Unutmuşum pasif almayı. Çok sağlam vuruyor. Bana vurmuyorsundur inşallah terzi gibi. Kaçmaya başlayacağım mı? Yo, da erken mi diyorsun? Sen bilirsin. Yani ben sana bir şey demiyorum da canım çok azaldı. Suya kaçma da. Hayır hayır hayır, suya girme. Hayır hayır. Hayır hayır hayır, sudan çık. Sudan çık, sudan çık, sudan çık. Pasif pasif pasif. Sudan çık kardeşim. Sudan çık. Hadi hadi çık. Hızlı hızlı. Ağzına sıçtım. Hadi işimi mahvedecek.
Of of. Of Megatherium of. İşimizi mahvediyordun. Bayıl artık yani. Bütün gün senin peşinden mi koşacağım ben? Bayıl. Pasif almasam öldüreceklerdi hayvanı. Bayıldı arkadaşlar. Oh şükürler olsun ki bayıldı arkadaşlar yani. Gidem. Buna bir et getirem. Bu eşeğe. İşimizi yaş ediyordu az kalsın. Max levelsin bir de. Al şu 10 katını. İki tane de biyoksin yedireceğim. Zaten sizi zar zor alıyorum. İşimi yaş edecektin, az kaldı. Jerboa'ya attık. Dolu lezzetli et getirdim. Bir Bronto'dan 10 tane düşürdüm yani. Şey yaparak, dürbünle vurarak daha çok düşürüyorsun. Onun taktiği yaparak hızlıca düşürdük. Megatherium'u da alalım. Ben videoyu bitiririm burada. Daha fazla katlanmak istemiyorum. Megatherium neredesin oğlum? Heh. Tamam. Megatherium'umuzu bulduk. Verelim çiğ lezzetli etlerimizi. Al. Bakalım. Beni çok korkuttu arkadaşlar ya. Eşek sıpası. Neyse arkadaşlar, bu evcilleşsin. Şimdi bu evcilleşsin arkadaşlar. Ben zaten video dışı alırım bunu her türlü. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.